Berzahın Aynasında Hakikat. Altıncı His. Hikâyemiz ruhun dünya ve beden zindanındaki gurbetiyle başlar. Bu bedenlerden bir bedende doktor, zahirde başarılı, ödüllü bir psikologdur. Fakat batında, geçmişte şifa veremediği bir hastasının açtığı yaranın acısını hep içinde yaşamaktadır. Doktorun bu içten ve samimi sancısı, karşısına çıkan o çocukla birlikte acısını hafifletme isteğine dönüşür.
Gaflet ve kendi doğrularıyla avunmayanlar için bir çıkış yolu her zaman vardır. Samimi arzular insanı hataları ile yüzleşip telafi yoluna iter.
Doktor çocuğa yardım ettiğini sanırken, aslında kendi vicdanının yaralarını sarmaktadır. Ölü insanlar görüyorum diyen çocuğa herkes delirdi gözüyle bakarken, doktor onu anlamaya çalışır. İnsanlar sadece görmek istediklerini görüyorlar. Bu cümle, nefsin kendi illüzyonuna ne kadar bağlı olduğunu anlatır.
Doktor da dahil olmak üzere tüm o ruhlar, dünya hırsları ve tüm yarım kalmışlıkları ile berzahta asılı kalmışlardır. Ölmeden önce ölünce başlar. Ölenleri görmek, çocuk, bu ağır yükü taşıyan bir vasıta. Ölenlerin ölmeden önce ölenlerden yardım istemesine aracılık eden bir köprüdür.
Et-Tevvab, Geçmişle yüzleşme ve telafi. Doktorun sözde şizofreni hastası çocuk aracılığıyla ulaştığı sır, Et-Tevvab isminin bir tezahürüdür. Geçmişinle yüzleş ve hatalarını telafi et.
Doktor, diğer çocukta başaramadığı şifayı bu çocukta gerçekleştirerek aslında kendi ruhunun tövbesini tamamlar.
Kaybolan değil, yer değiştirenler. Doktorun eşiyle olan ilişkisi de ayrılığın sadece bir perde olduğunu gösterir. Burada şu sır tecelli eder. Bazen insanlar bazı şeyleri kaybettiğini düşünür. Oysa gerçekte kaybolmamıştır. Sadece yer değiştirmiştir.
doktorun yanındadır. Lakin frekanslar farklıdır. Ruhlar aleminden madde alemine ses ulaştırmak ancak saf bir sevgi ve teslimiyetle mümkündür.
Büyük uyanış ayna kırılıyor. Hikayenin finali.
İnsanlar uykudadır. Ölünce uyanırlar. Hadisinin sinematik bir tezahürüdür.
Doktor, elinden düşen alyansın sesini duyduğunda ve soğuk nefesini fark ettiğinde ayna kırılır. O an anlar ki kendisi de şimdiye kadar sadece görmek istediğini gören o zahir bedenlerden biridir. Kendi ölüm gerçeğiyle yüzleştiği o an aslında en büyük özgürlüğüdür.
Ölümün sadece bir geçiş olduğunu idrak eden doktor, artık bu alemdeki vazifesini tamamlamıştır. Eşine son kez, "Seni her zaman birinci sıraya koymadığım için üzgünüm" diyerek helalleşir. Bu, nefsin son terbiyesi ve dünyevi bağların kopuşudur.
Hikaye bize anlatır ki, hakikat sadece gözle görülen değil, kalp ile hissedilendir. Yapılan yanlışların o hisler dünyasında bir telafi yolu muhakkak ki vardır. İnsan, kendi geçmişiyle yüzleşip, ruhunu esir tutan bedenindeki düğümleri çözmedikçe, hangi alemde olursa olsun huzur bulamaz.